O esir kampından çıktığım için çok mutluyum baba. Bir daha oraya dönmek istemiyorum.
Kendini iyi hissedersen dönmezsin tabii.
Baba, Elif olmayınca Sinan'ın beni terk etmesi için hiçbir sebep kalmıyor değil mi?
İnşallah kız buralardan gitmeye karar verir.
Ondan kurtulacağız, inan.
Gece saat on birde toplanıp depoya gideceğiz. Ona göre hazırlığınızı yapın.
Umarım her şey yolunda gider.
Gidecek.
Baba, Sinan'ın kaldığı pansiyona gidip onu bulmak istiyorum.
Hayır, olmaz.
Ama neden baba? Onunla konuşmamda ne sakınca olur ki?
Sana olmaz dedim. Onun ayağına gitmeyeceksin. O sana gelecek. Dizlerinin üstünde gelecek hem de.
Ne olur baba, bırak da sizinle geleyim.
Kesinlikle olmaz. Oralarda ne işin var senin? Dağ başında bir depo.
Ben, ben durumu çok merak ediyorum ama.
Nesini merak ediyorsun? Elif'i perişan bulacağımız kesin. Daha fazla direnecek halde değildir. Pes etmiştir çoktan.
Baba, sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Söyle.
Oraya gittiğinizde o kızı sağ bulamayabilirsiniz.
Ne? Yok canım. yirmi dört saat aç susuz kalmakla kimse ölmez. Merak etme.
Baba, ben, ben oraya gittim.
Nereye?
O dediğin yere, depoya. Yerini tarif etmiştin.
Sen ne söylemeye çalışıyorsun?
Depoyu yaktım ben, ateşe verdim. Elif öldü baba.
Ne? Nurperi, ne yaptın?
Onun kurtulup yine Sinan'ı kandırmasından korkuyordum. Sinan'ı elde etmek için kızı ortadan kaldırmam gerektiğine inandım ben.
Aman tanrım. Bir felakete yol açtın Nurperi.
Ne olur kimseye söyleme baba. Lütfen kimse bilmesin. Hapse atılmayı göze alamam.
Nurperi, Sinan da depodaydı. Onu da Elif'le beraber orada tutuyorduk.
Ne? Sinan da mı oradaydı?
İkisini de yola getirmek için oraya kapamıştık. Elleri bağlıydı.
Neden bana söylemedin? Neden, neden? Bana yalan söyledin. Söz vermiştin. Sinan'ın canını yakmayacaktın. Onun içeride olduğunu bilseydim.
Yeter! Dur, kendine gel.
Sinan'ı sen öldürdün. Sen! Hem de benim elimle. Bunu nasıl yaptın? Nasıl, nasıl?
Sana kendine gel dedim. Bu bir cinayet, anladın mı? Ortaya çıkarsa hayatının sonuna kadar ya akıl hastanesine kapatırlar seni ya da cezaevine.
Suçlu sensin. Sen sebep oldun.
Beni iyi dinle. Oraya gidip bütün kanıtları, bütün izleri yok etmemiz gerekiyor. Tabii eğer kaldıysa. Önce kendimizi kurtaralım.
Seninle geleceğim.
Hayır.
Evet, geleceğim.
Sakın adamların yanında konuşma. Tek bir kelime bile.
Burada kimse yok. Kaçmışlar.
Nasıl olur? İkisi de sımsıkı bağlıydı.
Burayı yakan kimse onları kurtarmış olmasın?
Bu metruk yere kimsenin geldiğini sanmıyorum. Hele bir kış günü. Besbelli bir yolunu bulup kurtulmuşlar. Kaçıp gitmeden evvel de depoyu ateşe vermişler.
Evet, başka bir ihtimal görünmüyor.
Yürüyün gidiyoruz. Bunlarla savaşmak için daha iyi yöntemler bulmamız lazım.